Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün anlatmak istediğim konu İ S G kurulları olacak. Şimdi İ S G kurulları aslında bununla ilgili bir yönetmelik var ve yönetmelik gerçekten çok açık. Burada hepsi tek tek hani yönetmelik niye kurulur, nasıl kurulur, kaç kişiyle kuracaksınız, görevleri nelerdir, hepsi tanımlanmıştır. Aslında ben bunları biraz daha özetlemiş olacağım. Şimdi öncelikle İ S G kurulları bildiğiniz gibi elli kişi üstü olan yerlerde kurulması zorunludur. Burada kimler görevlidir? İkinci, işveren veya vekili, İ S G uzmanları, idari işler, işte iş yeri hekimi, işte bakım gibi e, usta, formen kişiler. Bunlar da çalışan temsilcisi arkadaşlarımızın olması gerekiyor. Şimdi çalışan temsilciler nasıl olması gerekiyor? Bunlar seçimle gelmesi gerekiyor. Yani firmanızda bir seçim yapmanız gerekiyor. Sizde diyelim işte kaç kişi varsa buna göre bir sayı belirlemeniz gerekiyor ve bu arkadaşları buna göre seçmeniz gerekiyor. E, kurulların genel olarak sekreteri İ S G uzmanlarıdır. Eskiden de idari işlerde. Yani İ S G uzmanı da olur, idari işlerde olur ama genel olarak İ S G uzmanları bu konuda sekreter görevini üstlenirler. Bunun harici ne zaman toplanması gerekiyor İ S G kurulları? Ee, yanlış hatırlamıyorsam şu an ayda bir diye yönetmelikte yazıyor. Ancak e, iki ayda bir toplananlar da var. Sanıyorum bu konuda birazcık devlet esneklik sağlıyor ama bilmeniz gereken yine de ayda bir toplanılması gerekiyor. Şimdi kurul ne yapıyor? Ee, dediğim gibi yönetmelikte aslında çok açık bu. Kurulun görevleri madde madde tanımlanmış. Böyle genel olarak konuşacak olursak kurul neler yapıyor? Bir defa firmadaki risk analizleri, riskleri değerlendirme, olası durumları, olası tehlikeleri değerlendirmesi gerekiyor. İşte çalışan temsilcileri aşağıdan bir takım bilgiler alıyor ve kurula geliyor, anlatıyor. Diyor ki yani firmanın şurasında şurasında riskler var. Ve oturuyor kurul bunlarla ilgili e, şu önlemleri almamız gerekiyor, bu önlemleri almamız gerekiyor. E burada tabii kurulda bir işveren var veya işveren vekili var. Kurul bunlarla ilgili kendi e, yorumlarını anlatıyor. Sonunda işveren ve kurul beraberce karar veriyor. Ama tabii Türkiye'de genel olarak bildiğiniz gibi son karar her zaman işveren veya vekilindedir. E, o noktada da sorumluluk da tabii işveren veya vekilindedir. Fakat kurul bu noktada bu görevleri bildirmekle de yükümlüdür. Yine kurul eğitimleri planlamakla yükümlüdür. Şimdi genel olarak Türkiye'de şöyle bir yapı var tabii. İ S G uzmanlarının bunların hepsini yapma gibi bir durum oluyor ama normal şartlarda bunun görevler İ S G uzmanı değil. Yine o da yasada çok açıktır. İ S G uzmanının görevi rehber niteliğindedir. O yüzden de İ S G uzmanları kurullarda bir rehber görevi görür. Fakat maalesef Türkiye'de rehberden çok birazcık daha o işi koordine eden, hatta işi yapan kişi konumundadır. Size tavsiyem yani piyasada veya Türkiye'de böyle bir algı olduğu için buna ne kadar direnseniz bir yere varılmıyor. İ S G kurullarından önce İ S G uzmanları muhakkak bu işleri yapması gerekiyor. Fakat bu noktada kuruldaki arkadaşları da bir şekilde eğitmeniz, bir şekilde yetiştirmeniz gerekiyor. Yani hekimle de, idari işlerle de, çalışan temsilcilerle beraber çalışmayı mümkün olduğunca yakın sürdürmenizde fayda var. Yine kurulun ne gibi görevleri var? Ee, kurul dediğim gibi eğitim öğretimi planladı, işte riskleri değerlendirdi, bir yol gösterdi. Ee, belki disiplin kısmını yine kurulun içine alabilirsiniz. Hani farklı bir disiplin komitesi kurmazsanız eğer yine kurul bu konularda değerlendirme yapabilir. Olası iş kazası, ramakkala ve bunun gibi durumları değerlendirmeli, bunlarla ilgili önlemleri almalı. İş yerinin sağlık ve güvenlik raporlarını hazırlamalı. Her yıl bu tarz raporlar hazırlanması gerekiyor. Yine kurul bu noktada bunları hazırlaması gerekiyor. Yine kurul e, toplantı sonucunda alınan kararları bir şekilde kayıt altına alması gerekiyor ve yine alınacak kararları, yani yapılacakları da bir şekilde kayıt altına alınması gerekiyor. Tabii kurulun bazı bu noktada eğitimleri de var. Bu eğitimlerden de işveren veya vekil sorumludur. Yine yasada, yani yönetmelikte işte kurulun şu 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 eğitimleri alması gerektiği ile ilgili e, bilgilendirme bulunmaktadır. Kurulla ilgili anlatmak istediğim konular bu kadar. E, size tavsiyem kurulla ilgili yönetmeliği muhakkak dikkatlice okumanızdır. Ve bu yönetmeliği hatta bir kurul toplantısında arkadaşlara da kısaca özetlemenizde fayda vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Her zaman bildiğiniz gibi görüş, eleştiri ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.